Herkese selamlar. Karşınızda Cities Skylines. Kanalın ilk videosu da buydu. Adam akıllı oynayak. Bakalım ne olacak. Ee, bir arkadaş bir oyun istediydi benden. Bakmam lazım şuradan hemen. Emirhan Gül Forza dört istemiş. Bilgisayar kaldırmıyor maalesef. Video at, herhangi bir oyun olur demiş. Tamam, <laughs> al sana herhangi bir oyun. Bu haritayı seçtim. Başlangıç, e, şey, başlangıç diyorum. Um, orijinal harita. D L C falan değil. Ha, bütün D L C'ler var. Bu arada altı tane de mod var. Hepsi performansla alakalı. <laughs> Çünkü benim bilgisayar taşıyamıyor Cities Skylines'ı. Şu yüklensin, hemen şey yapayım. Evet, beş buçuk dakika <laughs> süren bir loading ekranından sonra artık oynayabiliriz. Şu terminate butonunu birazcık yana atayım. Ha. Şimdi elimizde böyle bir başlangıç haritası var. Hemen başlayak. Oo. Bu interchange yamuk. Harika. Seni kırayım. Yamuk bir interchange'de başlıyoruz. Neyse, zaten ileride değiştiririz onları. Şimdi şöyle iki tane uzatayım. Şöyle bir bir yanlamasına gideyim. Dört tane mi geldik? Dört tane geldik. Bir, iki, üç, dört. Bir posta daha şöyle uzatayım. Para yetmeyebilir ama o önemli değil.
Suyu nereden çeksek? Suyu ben yerden çekeyim ilk baş. Şuradan çekeyim suyu. Pollution orada sınırda. Ha ama sen şeyi yakalıyorsun. O zaman nasıl edek? Şu güzel. Sen orada kal. Portakal orada kal. Şimdi şöyle sınırdan klasik çekeyim. Seni şuraya. Seni de şöyle dümdüz. Sonra seni de hemen şöyle şunun ağzının içine. Sonra şuradan bir posta sana. Olduğu gibi aşağı inip şuraya da çekeyim. Aynen. Şimdi işte elimde kalan parayla yol çekebilirim. Bir tık daha şöyle ilerlersem bu yeter. Tamam. Şöyle doldurayım buraları. Oğlum sen nasıl elektrik almıyorsun lan oradan? Alıyorum. Vay bahtımı sikeyim. Ucu mu yetişmeyecek? Yetişir yetişir. Tak bir de oraya ev. Heh. Tamam. Hadi bakayım yavrularım.
Şu an elektriğin her yere yetiyor olması lazım. Yetmiyormuş. Peki. Oh, what, what, what it dot d. Kasma. Lan siz niye birleşmediniz ya? Şuraya koyayım. Siz oradan elektrik alıyorsunuz değil mi lan? Alıyorsunuz, tamam. Tamam, şu an. Şu an o elektriği her yere götürür olduk. Şurayı kaldırayım. Hı. Peki, millet gelmeye başladı. İlk şeye vuracak. Milestone'a. Oo. Gelir de gelir. Aha. Little Hamlet, tamam. Şimdi okulu boş ver. Cemetery kapalı. O zaman şuraya bir tane sağlık çakayım. Şuraya bir tane çöpçü çakayım. Varayım şuradan bir tane borcu alayım. Tax'leri de on iki yapayım. Ondan sonra şöyle de bir tane. Heh. Şuradan şöyle bir çekeyim. Bir. Çek. Bir. Heh. Gelir niye tutmuyor? Çoktan tutması lazım. Ha, çektiğimiz borçtan dolayı. O önemli değil ya. Şöyle bura bir, iki, üç, dört, beş. Anayı şurayı yanlış ettik iyi mi?
Not enough money mi? Hadi anam para yağdırır. Yağdır para, yağdır para, yağdır, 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 yağdır. bin altı yüz lira para lazım. Çabuk. Bir milestone daha açak, ondan sonra ben videoyu bitiririm gençler. Ulan ona da dört yüz vermezsin ya. Hadi bir dört yüz daha. Nice. Şimdi şuraya şu. Buralara bu. Ama su gidiyor mu? Su şu tarafa gitmeyi. Hemen uzatalım. Tamam. Şöyle. Ha. altı yüz. Şuraya getirmeye üç bin isteyecek. Oraya milestone halloldu. Hemen bana borç. Eyvallah. Şimdi biz oraya onu koyduk. Buraya da bunu koyak. Tamam. Şimdi param yeteceğine göre onu çekebilirim. Güzel. Bir şeylik daha mı beklesek? Hadi bir tane de okul çakayım da şuraya. Eğitim önemli. Şu an param yeteceği için kafam rahat. Aa, su. Su yetmeyecek. İlerleyelim hocam. Heh. Tamam, bu su orayı götürür. İki sıra daha şöyle çekeyim. Hmm.
Evet. Sevmiyorum işte şu olay. Yamuduk yumuduk. Hı. İşte parça parça. Şimdi şu limiti şurayı doldur. Gerisine gerisine de şöyle ha. İki tane iş alanı. Çöp içinde şöyle edeyim. Hı. Evet, Tiny Town. Şimdi neler açıldı? Aa, endüstri açıldı mı? Endüstriler açıldı. Buraya farm alanı yapılabilir normalde. Ama onu öyle itmeyeceğim. Ben şuradan resource'a bakacağım. Hmm. Şura yeter ya. Şu bölge yeter. Bura çok büyük. Belki sonradan bilmiyorum. Bu tarafı tamamen indirip aşağı. Gerçi şu tarafta da büyük bir tane yer var ya. Oraya da yapabiliriz. Ha, şimdilik böyle devam edelim. Bir tane şuraya şöyle bir tane lise koyayım. Paranın da içinden geçtik ya, yapacak bir şey yok artık. Bakayım. Şu tarafa bir tane lazım. Bir tane de buraya çakayım. Güzel. Tamam. Şimdi azıcık bekleyeyim. Hem paramız olsun hem şu şuralara adamlar yerleşsin. Şey geldi mi? Bakıyorum. Ne zaman geliyorsunuz siz? iki bin iki yüzde geliyorsunuz. iki bin iki yüz önümüzdeki mi? Boomtown. Aynen. Peki. Peki su yeterli mi? Su yeterli değil. Tabii ki de.
Peki pollution konusunda dur, pollution'a nereden bakıyorduk ya? Heh. He, ucunda. Okey. Oraya ulaşmayabilir. Yalnız biz seni çok ters yere koymuşsun Hacı Cavcav. Seni nidek biliyor musun? Bir dakika, oyun bir durabilir mi? Seni alayım şuraya koyayım. Sana artık ihtiyaç yok. Senin levelin bir. Seni indireyim oradan. Hacı Cavcav. Heh. Tamam. Şu an daha iyi. Boomtown'u vurabilir miyik? Çok uzun sürmeden. Gerçi videoda şimdi ulan oradan da beş buçuk dakikayı şey yapmam lazım ya. Çıkarmam lazım. Yani aslında bu, bu uzunluğu yeter videonun ama. Hadi Boomtown'u da açak da ondan sonra bitireyim. Trafik ne alemde? doksan üç. Yani normal. Çünkü vatandaş az. Elektrik yetmiyor. Elektrik yetmiyor. Alın size elektrik. Bir süre daha götürür. Sewage peki? Yeterli. Tamam. Şimdi mesela buraya gelmek için Oraya sadece dışarıdan gelen oluyor. Mesela buraya he, yürüyerek geliyor. İlginç. Oraya ne geliyor? Private vehicle. Yürüyerek geliyor pedestrian. Aha, boom, tamam. İyi. Eyvallah gençler. Kaydedeyim. Edemiyorum. Video. Save. Ha, iyi, eyvallah. Şimdilik yeter. Ederiz, edebilirsek devam ederiz. Ha, bir de şey var. Tabi. Papers, Please var. Orada devam edeceğiz. Zaten otuz gün mü ne? Onu da oynayayım yani bir zahmet. Hadi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.